Hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız şey Süper bir'deki tüm çıkartmaları toplamak arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Ve arkadaşlar Kaplumbağa Köyü'ne geldik. İlk çıkartmamız, yani oyundaki ilk çıkartma şurada. Bulundu. İkinci çıkartmamız ise, bunu birazcık canlı konuşayım. <clears throat> Şu anda evde misafirler var. İkinci çıkartmamız ise bu. Ve arkadaşlar sanırım Kaplumbağa Köyü'ndeki son çıkartma şey Mona Lisa'yı, Mona Lisa'yı ve bunu da böyle topladık. Herhalde hiç hiç yapmadım öyle arkadaşlar. Yani çıkartmayı hiç toplamadım ben. Yani videosunu yapmadım. Neyse o zaman diğer Karlı Vadi'ye geçiyoruz. Ve arkadaşlar şimdi ise e, Karlı Vadi'deyiz. Buradaki birinci çıkartmamız. Oyuna başladığımız yerden şöyle geliyoruz. Bu evin arkasında burada bir tane sandık var ama sandık videosu farklı olacağı için birinci çıkartmamız burada. İkinci şeyimiz ise sanırım Süper bir'in yapımcıları bunu da düşünmüş. Şey e, e, her her şeyde herhalde üç tane çıkartma var. Karlı Vadi'de ise şu ikincisi e, Minecraft gözlüğü bir tane eti. Üçüncüsü ise aa, şu yapboz ayının olduğu şelaleden böyle devam ederseniz ve şurada ev var. Buradaki geyikleri Allah'ına kavuşturup tam da bak bu siyah çizgi değil, bu siyah çizgiden bir, iki, üç, dört, beş tık yaptıktan sonra buradaki felahı çıkarması. Şimdi ise Bimotep çölüne geçiyoruz. Evet, Bimotep'teyiz şimdi. Birinci çıkartmamız arkadaşlar, oyuna başladığımız yerden direkt böyle giderseniz ve şuradaki eve toslamadan ve arabanızı da yanınıza ayırmadan buradan zıplarsanız burada aha şuradaki bu burada şuradaki e, te, kuleye bakan bir tane ay posteri. Bimotep çölündeki ikinci çıkartmamız ise buradan gittiğinizde bu az önceki çıkartmanın gözündeki kuleye atlatıp Buraya geliyorsunuz ve buradan çat çat yapıp bunu da alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üçüncü çıkarmamız ise arkadaşlar. Bimotep köyünde bazı kişiler e, sadece iki tane olduğunu söylüyor ama yanlış. Ve arkadaşlar Bimotep köyündeki son şeyimiz ve en nadir şeylerden, yani birçok kişinin bulmakta zorlandığı, hatta bazılarının yalan uydurup e, sadece iki tane var çıkartma dediği ve kimsenin almadığı çıkartmada aha da bu arkadaşlar. Şöyle yapınca burada çıktınız ve buradaki piramit gösteri, yani posteri ve bunu da aldım mı Bimotep köyündeki şeyleri de tamamladık. Koca ev ise çıkartmaların en zor bulunduğu yer. Birinci çıkarmamız dolabın üstünde. Şöyle yapa yapa çıkalım biz de. Şöyle çıktık. Ve buradaki elmayı kostümü, yani elmayı şeyimiz var. Çıkarmamız. İkinci sticker'ımız ise koca evdeki. Şöyle şuraya gittik, tamam mı? Gittik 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 gittik. Hop. Şimdi buradan atladık. Ve ben bu taktikle alıyordum bunu. Şimdi işe yarar mı? Ve ikinci ha dur. Bazen şöyle oluyor. Bunu yaptık, tamam mı? Bunu buradan atladık. Aslında şuraya çıkmaya gerek yoktu, hadi. Nasıl şey yapıldığı için gösterelim biz de. Aha burada bir tane logo var. Logo posterini de aldım. Ve arkadaşlar e, üçüncü ve oyunun en nadir posteri, yani nadir demeyeyim. Her, ki bu oyuncuların neredeyse yarısı bunu bilmiyor veya alamamış. Hayır, böyle değil. Şöyle arkadaşlar. Bu oyuncuların yarısı neredeyse bu sticker'ı alamamış arkadaşlar. Yani birçok soran kardeşimiz oluyor zaten yorumlarda da. Burada uçağı size vardır, ben az önce uçtum. Şimdi buraya çıktık, tamam mı? Oyunun en nadir veya alınması en zor stickerlar arasından. Ve diğer sticker'ımız ise bu arkadaşlar. Yani bu da aslında oyunda şey yapınca basit bir şey. O zaman son stickerlarımız. Kovandaki birinci sticker'ımız burada. Diğer sticker'ımız ise, hayır ya, bunu atlatılmıyor. Diğer sticker'ımız ise oyun, oyunun yerinden burada zıpladım mı buradaki adı posteri.
Oyunun son sticker'ı ise oyunun aha buradaki sticker arkadaşlar.